Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'da yaptığımız çekilişin sonucu açıklandı. Instagram'da çekiliş yapmıştık arkadaşlar. Tam tamına on iki bin za verdik bir tane abimize. O da çarını verdi bize sağ olsun. Şimdi e, on iki bin za ile arkadaşlar e, markette set gelmiş yeni. E, iki A U K veriyor. iki destansı kuantum garantili deste falan veriyor. İlk önce bunu bir alalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle hepsini kapatalım. E, markette ondan sonra bir kasalara bakalım. E, bir artı bir falan var mı? Hediyeli. üç bin iki yüz elli. Bir şunları açtıktan sonra ya, ya A K S yaparız, ee, ya da kutu falan alırız. Şunları açmakla bak. Bir günlük Galil. Sınırsız nişancı kasası. Ee, yedi gün garantili kasa. Bir sınırsız verse bir günlük M P T yetmiş altı. Bir günlük gölge. Şunları hemen Aç, açmaya başlayalım. Arkadaşlar burada siz de e, aşağıdaki linkten Instagram'ı takip edebilirsiniz. Haftaya üç kişiye tam üç bin za vereceğiz. Siz de e, o çekilişlere katılmayı unutmayınız. Her hafta çekilişimiz oluyor arkadaşlar. Geçen hafta bir e, arkadaşımıza, yani bir kardeşimize e, altı bin za vermiştik. Bugün on iki bin za verdik. Haftaya da üç kişiye üç bin za vereceğiz. Sizler de Instagram'ı takip ederek bu çekilişlere katılabilirsiniz. E, çekilişlerimiz Instagram'da oluyor. Hemen şu Vendetta garantiler destelerini açmakla başlayalım. M P yediye geldi. M dokuz iki. Hadi bir destansı falan verse çok güzel olur. E, bu arada bir de H K'ya da bakalım. Ödül alındı. Hmm. Almış da elli dokuz bin za harcamış abimiz. Bora on ikiye geldi. Güzel. Tar yirmi bir. Hemen bir sunucu değiştirelim. Vendetta R. Ya bir destansı versin ya. Abi bu P P iki bine vermekten ne anlıyor bu oyun ya? Bir M dört yüz altmış sekiz Kar doksan sekiz falan verse çok güzel olur. İki tane. Ya destansı niye solda veriyorsun ya? Sonda veriyorsun. Solda.
Mehmetçik güzel. Hemen Mehmet, Mehmet'e yetmiş altıya da başlık çıktı. Şöyle değiştirelim. Şunları açmaya başlayalım. E K G üç. Abi çok kötü veriyor ya. Saat şu an sekiz dokuz arkadaşlar. Güzel şeyler vermesi lazım. Kimse de yoktur. Bu arada arkadaşlar herkesin Ramazanı mübarek olsun. Ramazan ayına girdik. İnşallah şu virüs belasını atlatırız. Virüsten M dört yüz altmış sekiz çok güzel. Bu güzeldi işte. Sonuncuyu güzel verdi. Hemen şu destansı kuantumlarımızı da açalım. Bir tanesini patlattık. R X R X onu. Hadi. Evet, type ne ya? Kar doksan sekizde Vendetta. Bu güzeldi işte. Bir, bir kötü bir iyi verdi. Şimdi arkadaşlar bir bakalım A K S mi daha mantıklı yoksa kasa almak mı? Şanslar. Bir markete falan girelim. Hediyeli diyor. Ne hediyesi veriyor acaba? üç, beş adet bundan alsak on artı on. Kral kasada on artı on var. Lokumda da on artı on. Şeyde iki bin yirmide niye yok ya? Kral kasada şey on artı on fırsatı var. Kraliçede de on artı on var. Ama yetmiyor. Hangisini alsak? Kral kasa mantıklı gibi sanki. Ya kral kasadan yirmi tane alalım ya. Kral kasa. Kral kasadan yirmi adet aldık. Şöyle hemen açmaya başlayalım. İnşallah güzel şeyler verir. Bir adet beş yüz materyal. Güzel. Elmas deste. üç adet combo kasası. üç adet combo kasası. Hemen şöyle. Bir adet beş yüz materyal daha. Güzel. iki adet Gladio kasası. Daha kalmadı. üç adet Mega Z P. Arkada, e, abimiz zaten Z P çıkmasını istiyordu. Süper Z P kasası.
İyi oldu ya bu kral kasasını almamız. üç adet Mega Z P. üç adet Zula kasası. bir adet beş yüz materyal. Yani dört adet oldu. iki bin materyal oldu. dört adet kaldı. üç adet. iki adet süper materyal kasası verdi. bir adet ve bitti. İlk önce şu destemizi açalım da. Destansı verdi. M P T yetmiş altı S. Güzel. Bir destansı daha. M dokuz üç R'ye. Bu sefer vermedi. Nadir. Hemen şöyle bir sunucu değiştirelim. İlk önce hangisinden? Küçük Gladio kasasından da açalım. Bir adet ekstra. Bir adet süper materyal. Şey, Zula kasası hangisi bu? Bu muydu? Bunu açalım. Bir materyal kasası verdi. iki bin beş yüz Zula parası. Bir adet sınırsız nişancı. Şu mega Z P'leri açalım hemen. on beş bin. beş yüz bin falan çıksa çok güzel olur ya. yedi bin beş yüz. beş bin kötü. Sonuncu yirmi beş bin. Güzel. Ekstra kasasını da açalım. yedi günlük hızlı silah çıkartma. Arkadaşlar, e, bu arada siz de klanımıza katılabilirsiniz. Şu an on yedi bininci sıralamada. İsmi burada. E, her gün Discord'da, her akşam Discord'da klan savaşın, klan savaşı yapıyoruz. Yani Discord'a gelip siz de katılabilirsiniz. <clears throat> Her akşam klan savaşlarımız var. üç günlük M P T. Şu materyal kasalarını açalım. elli, yüz, yüz materyal. Bir sınırsız versen üç günlük A U K olmadı. beş bin, dört bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin. Hemen şöyle bir sunucu değiştirelim. dört bin beş yüz daha geldi. dört bin beş yüz, üç bin, iki bin beş yüz. Materyal kasalarını açalım. beş yüz materyal güzel. Ha, materyaller çok oluyor. Şunları hemen kullanalım.
Combo kasası kaldı son beş bin Zula parası. Bir adet beş bin X P. Bir adet de on bin Zula parası. Ee, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, siz de aşağıdaki linkten Instagram adresimizi takip edip çekilişlerimize katılabilirsiniz. Ee, bugün bir abimize on iki bin Z A yükledik. Haftaya da üç kişiye tam üç bin e, Z A yükleyeceğiz. Siz de şanslı kişilerden olabilirsiniz. Aşağıdaki linkten Instagram'ı takip ede-, etmeyi unutmayın. Kanala abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.